Galatasaray 25. kez şampiyon oldu, 5. yıldız formaya işlendi. Ama dün gece sadece bir kupanın değil, bir bağlılığın hikayesiydi. Fernando Muslera 14 yıl boyunca bu kulübün kalesiydi. Ama çocukluk hayali hep forvet olmaktı. Ve son maçında tribünler hep bir ağızdan Muslera'yı çağırdı. Kaptan o an yılların ağırlığını üzerinden attı, penaltı noktasına yürüdü. Kaleciydi ama bu kez golcü oldu. Top ağlara gittiğinde stadyumda sadece gol sesi yoktu. Yılların emeği, vefası, gözyaşı yankılanıyordu. O gol bir kupadan daha anlamlıydı. Çünkü bir adam hayaline veda ederken çocukluk hayaline kavuşuyordu. Mertens kutlamaların ortasında gözyaşlarına hakim olamadı. Çünkü bu forma onun için sadece bir forma değil, evdi. Icardi sahada olamasa da tribündeydi. Taraftarlarla beraber bu büyük ailenin bir parçası olduğunu gösterdi. Yılların emeği, tutkusu ve aidiyet duygusuyla örülmüş bir hikaye. Sahada ya da tribünde her parça bir bütünün vazgeçilmezi. Bu büyük kulüp sadece kazanmakla değil, birlikte var olmakla da büyüyor. Ve tam da bu yüzden her şampiyonluk bir zaferden çok daha fazlası oluyor.